Akar, koyun kılığına giren saldırgan Yunanistan diyor. Türkiye Savunma Bakanı Hulusi Akar, Yunanistan'ı Ege ve Doğu Akdeniz'deki yasadışı ve saldırgan eylemlerini örtmek için Avrupa Birliği üyeliğini istismar etmekte suçladı. Akar, cumartesi günü yaptığı açıklamada, iyi niyetli diyalog çağrılarımıza rağmen Yunanistan her gerçeği çarpıtmaya ve kendisini kurban ülke olarak göstermeye çalışıyor, dedi. Türkiye'ye karşı Atina'yı Ankara ile ikili anlaşmazlıklarını AB Türkiye, Amerika Birleşik Devletleri'ne dönüştürmeye çalışmakla suçlarken, Yunanistan, blokla ittifaklar kurmak ve yapay bir tehdit oluşturmak için AB üyeliğinden yararlanıyor, dedi. Türkiye veya NATO-Türkiye anlaşmazlıkları. Türkiye casus belliği geri çekmeli. Dışişleri Bakanı Nikos Dendias Salı günü, Türkiye'nin karasularını genişletmek için yasal hakkını kullanmaya devam etmesi halinde Yunanistan'a karşı savaş tehdidini, casus belli, geri çekmesiyle başlayarak uluslararası hukuka bağlılığını kanıtlaması gerektiği konusunda kararlıydı. Libya ile sınır anlaşması yok. Konuk Suudi Arabistanlı mevkidaşı Prens Faysal bin Farhan Al Saud ile yaptığı görüşmenin ardından basına konuşan Dendias, Türkiye'nin çok basit teklifini kabul ederek uluslararası hukuk konusundaki güvenini kanıtlayabileceğini söyledi. Açıklamalarını, Türkiye'nin Yunanistan'a karşı yıllardır görmediğimiz boyutlara ulaşan saldırgan söyleminin son zamanlarda artması üzerine yaptı. Türk hükümeti, gerçeğin ve deniz hukuku da dahil olmak üzere uluslararası hukukun her kavramının sürekli olarak çarpıtılmasına kendini adamıştır, dedi ve Türkiye'nin Akdeniz'deki en büyük çıkarma kuvvetini konuşlandırdığını vurguladı ve aynı zamanda adalarımızı silahsızlandırmamızı gerektiriyor. Yunanistan'ın Birleşmiş Milletler Tüzüğü'nde öngörüldüğü üzere tanınan meşru müdafaa hakkından vazgeçmesi anlamına geleceğini söyledi. Dendias, Türk hükümetinin bu konudaki tutumunu saçmalığın simgesi olarak nitelendirdi. Suudi mevkidaşı ile yaptığı görüşmelere atıfta bulunarak, iki ülkenin uluslararası deniz hukuku ve seyrüsefer özgürlüğünü savunmaya kararlı olduğunu kaydetti. Dendias ayrıca savunmadan yatırıma birçok alanda iki ülke arasındaki yakın bağların altını çizdi. Diğer şeylerin yanı sıra, Suudi Arabistan'dan bir heyetin yatırım konularını görüşmek üzere yakında Yunanistan'ın kuzeyindeki Dedeağaç'ı ziyaret edeceğini açıkladı. Prens Faysal bin Farhan Al Saud ise ülkesinin Yunanistan ile savunma, kültürel ve ticari ilişkileri güçlendirmekle ilgilendiğini vurguladı. Kanalımıza abone olup beğenmeyi ve nokta dahi yorum yapmayı unutmayın lütfen.